Yani kuruma döndüğümüz zaman kendi birimlerimize, daha önce çalıştığımız birimlere döndüğümüzde bir açıkçası enkazla karşılaştık. Ama el birliğiyle, koordineli bir şekilde bütün çalışma arkadaşlarımızla yapılan alan çalışmalarında e, gerçekten o alandaki kadınların ne istediğini e, öğrenip o doğrultuda kurslar açtık. E, kurumlarımızı çok şükür toparladık. E, kadınların isteği doğrultusunda biçki dikiş, okuma yazma, kuaförlük, çocuk oyun odaları, e, gençlere yönelik e, bir sürü müzikal etkinlikler, ne, ne diyeceksiniz içerisinde var. Piyano eğitimi, e, bağlama eğitimi, e, halk oyunları, erbane, e, genç kadın arkadaşlarımıza yönelik, e, şey, bağlama, e, bir sürü böyle farklı gençlere, her yaş grubuna uygun genç, kadın, çocuk e, eylem etkinliklerimiz var. Bunlardan da çok olumlu sonuçlar alıyoruz. E, yani o kadar talep var ki birinci gruplar oluşturuldu. İkinci grupları aldık. Halen e, bu anlamda yoğun gelen istekler var. Mecburen e, sıralamaya koyduk gruplar şeklinde. Birinci grubumuz bittikten sonra ikinci grubu alacağız. Açıkçası uzun süre bu kentte eylem etkinliklerinin olmamasından kaynaklı kadınların çok yoğun ilgisi var. E, belediye eş başkanımızın, e, başkan yardımcımızın, e, onların da bu anlamdaki yoğun istekleri, e, gerçekten kadınların da e, bu yönlü yaklaşımları, çok güzel çalışmalar ortaya çıktı. E, ileride daha farklı atölyeler de açacağız. Çünkü gerçekten talep var. Kadınları, e, kadınların buraya gelmesi, çocuklarıyla birlikte, örneğin bir kadın dikiş nakışa ya da okuma yazma kursuna geldiği zaman çocuğunu da hemen yan tarafta oyun odasına bıraktığında hem psikolojik anlamda hem kendi adına bir kadın olarak bir şeyler öğrenmesi e, kadını da rahatlatıyor. Bizleri de belediyecilik anlamında, hizmet anlamında gerçekten yaptığımız işte motive ediyor. Haftada iki üç gün ev ziyaretlerimiz oluyor. Bu ziyaretlerdeki amaç kadınların psikolojik, ekonomik, e, mesleki kurslar, talepleri nedir, ne istiyorlar belediyeden? Bu doğrultuda, kadınların isteği doğrultusunda kurslar oluşturup kadınları ekonomik e, anlamda hayata kazandırmak, kadınları evden çıkarmak. Çünkü bir kadının e, dürüst olmak gerekirse e, bir kadının gün boyu evde işte çocuktu, yemekti, klasik rutin işlerle ilgilenirken kendine, bunu hep bizler için de bu geçerli. Kendimize zaman ayıramıyoruz hayatın koşturmacası içerisinde. Ama kadın buraya geldiği zaman hem çocuk hem kendisi çok mutlu oluyor.
Ekonomik anlamda katkıları oluyor. Örneğin ileride kadınların burada yapacağı biçki dikişte, yapacağı eylem etkinliklerde çıkaracağı malzemeleri kadın pazarında bir stand açıp e, satma gibi bir düşüncemiz var. Bunlar projelerimiz içerisinde, bunlar ileriki öngörülerimiz içerisinde birazcık zaman. E, kadınların kendine zaman ayıramadıkları zaman e, her anlamda çok sağlıklı düşünemiyorlar. Kadın öfkeli olduğu zaman bu evdeki çocuğa, karı koca ilişkisine e, şey tabiriyle e, şiddet anlamında çok kötü yansıyor. Bir kadın mutlu olamadığı zaman ne çocuğunu, ne çevresini, ne arkadaşını, hiç kimseyi mutlu edemez. Kadının ekonomik, manevi anlamda güçlenmesi, kadının hem topluma, başta kendi çocuğuna faydalı olması anlamına gelir. Bir kadın psikolojikmen iyi olmadan kendi çocuğuna, kendi çevresine faydalı olabilir mi sizce? Bence olamaz. Yani bunu kendimden pay biçerek de söylüyorum. Kadın kendine zaman ayırdığı zaman, yani güçlü çekirdek aile diyoruz, sağlıklı aile diyoruz. Bir kadını eve tıkarak o kadından sağlıklı olmasını, iyi bir anne olmasını, iyi bir arkadaş olmasını, iyi bir eş olmasını bekleyemezsiniz. Kadının ev içindeki e, yükü zaten çok ağır. Kadın nerede nefes alacak? Kadın sosyal anlamda kendine bir şeyler kattığı zaman nefes alabilecek. Çevre, önce kendine, bakın bu çok önemli. Birey kendi bireysel olarak iyi değilse çevresine bir şey. Şöyle, zaten gittiğimiz ev ziyaretlerinde bunu dile getiriyoruz. Biz istiyoruz ki kadınların mesleki anlamda, sosyal anlamda Bağlar Belediyesi'nin gerçekten bu anlamda güzel çalışmaları var. Gelip kendilerini katmalarını, çocuklarını katmaları, burada keyifli, kaliteli zaman geçirip evlerine gitmelerini istiyoruz.